Merhaba arkadaşlar. Bugün video serimizin 3. videosunu çekeceğiz. 2054. Sorudayız. Two Best Non-Overlapping Events. Bu medium bir soru olarak gösteriyor ama bence hard bir soru yani. Gerçekten çözmesi zor bir soru. Şimdi gelin soruya bakalım birlikte. You are given a zero index 2D integer array of events where events I equal to start time, end time and value. Eventler. Yani özet geçeyim arkadaşlar size. Bize bir input veriliyor events adı altında. Bu list of list of integers, yani bir listemiz olacak. Bu listenin içinde sayısını bilmediğimiz kadar yine listemiz var. Ve her listenin içerisinde 3 tane integer'ımız var. Bu integer'lardan ilki start time, bir event'in başlama zamanı. İkincisi bir event'in bitme zamanı. Üçüncüsü de bir event'in değeri. Bizden istediği şey bunlara bakıp maksimum değere sahip event kombinasyonunu bulmamız. Ama nasıl? En fazla iki tane seçebiliriz. Yani en fazla iki event'e katılacak şekilde maksimum değere ulaşmamız. Burada istenen şey de şu. Şimdi iki tane event'e zaten tek event'e katılacaksak bir sorun yok. Yani tek event'e katıldık ve maksimum value'ya ulaştık. O zaman bir sorun yok. Ama iki event'e katılacaksak şöyle bir şey yapmamız lazım. Bir event'i bitirmeden diğerine katılamıyoruz. Yani şurada söylediği gibi eğer ikinci bir event'e katılacaksanız bu ikinci event birinci eventin bitiş süresinden en az t artı 1 zamanda başlamak zorunda. Yani overlap etmeyecek iki eventimiz. Şimdi bunu nasıl bulabiliriz? Bunlar bu arada herhangi bir sortlama işlemi de yapılmamış. Yani şeyleri de karışık, bilemiyoruz. Onun için hepsine bakmamız gerekiyor. Bir kere maksimum value'ya maksimum değerdeki event'i bulabilmemiz için bir hepsini aramamız gerekiyor. Ama non-overlap'lerde de, yani herhangi bir ikilide de maksimuma ulaşabiliriz. Onun için aslında her bir ikiliye de bakmamız lazım. Yani bu da yine bizi en basit düşünecek olursak iki tane iç içe olan for loop'la çözüme ulaştırıyor. Ve bunun da biliyorsunuz ki time complexity'si O n kare.
Ama bakın burada ne diyor? Yani O n kare eventlerin length'i 10 üzeri 5'e kadar çıkabiliyormuş. Ya biraz sıkıntı olabilir. Bazen böyle yavaş çözümler şeyde kabul edilmiyor arkadaşlar. Burada submit ettiğimizde işte şeye ulaştınız diyor yani. Time limit'e ulaştınız diyor. Bir yine deneyelim. Bakalım. İzin verecek olursa en azından şeyi görürüz yani. Geçtiğini görürüz. Ama en azından testleri geçtiğini görelim bir. İki tane for loop kullanarak bunu nasıl çözebiliriz? O n kare time complexity'de. Bir ona bakalım. Şimdi ne yapacağız? Şimdi ikililerin maksimuma ulaşmasını istediğim için bu ikili toplamlarına bir max sum atayım. Bir de arkadaşlar şimdi array'leri, her array'i gezeceğim ya. Bu events'i bir kere baştan sona gezeceğim. Bunu baştan sona gezerken aynı zamanda ben şeyi de tutabilirim yani. Maksimum value'yu da tutabilirim. Yani maksimum value'yu bilebilirim. Şimdi bir gelin event, ilk eventimiz diyelim. Index diyelim. Bu da event one olsun. Enumerate ile içerisinde bir gezinelim bakalım. Şimdi burada istediğim şey start time'ımı aldım. End time'ımı da aldım. Value'mu da alayım. Şimdi içeriye bir for loop daha yazacağım ikinci eventleri gezmek için. Ama gezmeden önce dışarıdayken maksimum value'yu bulabilirim. Maksimum value ne olacak? Maksimum value ve value event 1'in max olacak. Yani her seferinde bunun max'ını bulursam elimizdeki maksimum value olan listeyi bulabilirim. Şimdi ikinci for loop'umuzu yazalım ve gelin ikinci eventleri dolanalım. Şimdi ikinci eventi indeksiyle dolanmak istiyorum. Çünkü geçmiş eventlere bakmak istemiyorum. Yani geçmiş event derken bu arada indeks olarak. Çünkü zaten baştan başlayacağım. Hani baştan sona doğru kıyaslayacağım hep. Array'i alacağım ilk elemanını, sonra sonuna doğru kıyaslayacağım. Sonra ikinci elemanıyla 2'den sona doğru kıyaslayacağım. Yine n kare olacak. Ama En azından bize bir kolaylık sağlayacak. Start time event 2, end time event 2, value event 2. Şimdi bu da ne? Eventlerim, event 2'nin indeksleri. Çok güzel. Şimdi bunu da aldık. Şimdi ne istiyorum arkadaşlar? Buraya condition'ımı yazabilirim artık. Eğer end time event birim start time event 2'den küçükse, yani ilk eventim bittiğinde ikinci eventim başlıyorsa veya ikinci eventim bittiğinde birinci event de başlayabilir. Ben bunlara bir event 1, event 2 dedim ama öyle dememin sebebi aslında hani bir yukarıdaki for loop'u bir de aşağıdaki for loop'u ifade etmek. Herhangi bir nasıl diyeyim, işte event 1 ilk başlıyor, event 2 ikinci başlıyor gibisinden demedim onu. Onun için hangisinin ilk başladığını bilmiyorum. Condition olarak event 1 ilk başlayıp bitebilir veya dediğim gibi event 2 ilk başta başlayıp bitebilir. Ne yapacağım şimdi? Artık burada buldum eventleri. Maksimumunu alacağım. Maksimumda ne? Eventlerin value'larının toplamı. Ve <coughs> bu kadar işlem. Return edebilirim. Return ederken de neye return edeceğim? Max value mu daha büyük? Max sum mı daha büyük? Bu kadar. Karşılaştırırken kolay. Aslında bu arada soruya hard dememin sebebi sorunun evet belki mantığı kolay ama n square çözümü yani bu ve sıkıntılı çünkü 10 üzeri 5 vermiş, büyük ihtimal limite ulaşacağız. Bakın bir şey aldık. Ne diyor? Ha, even yazmışım. Testlerimizi geçtik. Submitlersek ne olacak? Bakalım. Geçebilecek miyiz acaba testleri?
Evet, gördüğünüz gibi time limit exceed diyor. Çünkü arkadaşlar, dediğim gibi n square'lik bir çözümdü bu. İlk akla gelen çözüm ama worst case'te çok kötü bir çözüm. Şimdi bunu bakalım iyileştirebilir miyiz? Nasıl iyileştirebiliriz? Bir onu düşünelim. Arkadaşlar, şimdi daha iyi bir çözüm arayacağız. Ulaştığımız çözüm O n karelik worst case'i O n karelik bir çözümdü. Ama yani time limit'e ulaştık. O sebeple O n kareden daha iyi bir çözüm nasıl bulabiliriz diye onu düşüneceğiz. Şimdi bu soruda demin konuştuğumuz gibi bir event'e ya da iki event'e katılma durumumuz var. Bir event'e katılma durumumuzda maksimumu zaten bir tüm eventlere bakarak bulmamız gerekiyor. Buradan bir O n'lik bir worst case complexity'miz geliyor. İki event'e katılma durumumuz da yani her bir katıldığımız event için bir başka event aradığımızdan dolayı yine diğer eventlere bakmamız gerekiyor. Oradan da O n karelik bir worst case complexity'ye ulaşıyoruz. Bunu nasıl küçültebiliriz? Aslında burada dikkat ederseniz bir arama yapıyoruz. Yani bir event'e katıldıktan sonra diğer event'i arıyoruz. Bir aramayı biz burada lineer bir aramayla yaptık. Yani her event'e katıldık. Sonrasındaki tüm eventlere bakarak lineer bir arama yaptığımız için oradan O n kareye ulaştık. Bunu aslında binary search kullanarak, binary search'ün worst case complexity'si log n'dir. O n log n'e indirebiliriz. Ama binary search'te şöyle bir kuralımız var. Arama yaptığımız array'in sıralı olması gerekiyor. Yani ilk başta eventlerimizi sıralamamız lazım. Neye göre sıralayabiliriz? Başlangıç zamanlarına göre sıralayabiliriz. Böylece neye ulaşmış oluruz? Bir event'e katıldıktan sonraki ilk non-overlapped olan event'i binary search ile arayabilirim. Ama burada da ne karşıma çıkıyor? İlk non-overlapped event'i buldum. Sonraki next event'imi. Ama onun value'sunun büyük olduğunu garanti edebilir miyim? Yani sonraki eventlere bakmamam için ne yapmam gerekiyor? Bunun için yardımcı bir array tutabilirim. Bakın şurada daha net bir şekilde anlatayım size. Şimdi mesela eventlerimiz şu şekilde.
olsun. Mesela 1, 2, 3, 4, 5 tane eventimiz olsun arkadaşlar. Bunları sortladık. Yani neyi biliyorum? Hepsinin başlangıç zamanı sıralı şu an. Bunların değerlerinin sıralı olup olmadığını bilmiyorum. Gelin random değerler verelim. 5, 1, 10, 2 diyelim. 4 diyelim. Şimdi nasıl bir yardımcı array tutabilirim? 2, 3, 4, 5 tane eventim var. Ben bu 5 eventimi öyle bir şekilde burada tutmak istiyorum ki sonraki eventlere bakmak zorunda kalmayayım artık bir indekse geldiğimde. Bunun için bu array'imi sıfırla initialize ettim. Şimdi bakın, şöyle bir karşılaştırma yapacak olursam, mesela son eventimin baktım value'su 4. Bununla karşılaştırdım ve maksimumunu yazdım buraya 4. Sonra bir önceki eventime geldim. Artık bu eventin value'sunu buraya yazdığım değerle karşılaştırdım ve maksimum buraya yazdım 4. Burada neye eminim? Artık bu mesela i'ninci event olsun. Ya da bakın bu n-1. Eventim. N-2. Eventim. Yani n-2. Indekse ben baktığımda maksimum value'nun 4 olduğunu biliyorum sonraki eventlerde. Tamam mı? Ve buradan şuna emin olacağım. Mesela next non-overlapped indeksi buldum ya, mesela n-2 benim next non-overlapped event'im. Yani bir event'e katıldım ve sonraki katılabileceğim en küçük indeksteki event buysa neye eminim? Bundan sonraki tüm eventlere aslında katılabilirim. Burada da neyi garanti altına alıyorum? Bu maksimumu bularak. Diğer eventlere hiç bakmayacağım artık. Direkt next non-overlapped eventimi bulduğumda, yani bir sonraki katılabileceğim eventi bulduğumda bu indekse gideceğim, bu değeri alacağım ve bu bana maksimumu garantilemiş olacak. Yine aynı şekilde bakın 10'la 4'ü kıyaslıyorum. 10'u buraya yazıyorum. Bakın buradan kontrol edebilirsiniz. Hiç sağa bakmak zorunda değilim. Direkt şu array'i kullanabiliyorum. 1, bakın mesela 1 ise bir sonraki katılabileceğim. Normalde arama yapmam gerekiyordu ama burada direkt bu indekse gidip bunu alabileceğim. Ya da ilk event ise yine 10.
Şimdi gelin bunu programlayalım. Şimdi n tane bizim eventimiz var. Arkadaşlar, ilk şeyimiz bunları sıralamaktı. Eventleri sıralayacağım. Sıralarken lambda özelliğini kullanabiliriz. Neye göre sıralayacağımızı yazıyoruz. Start time'lara göre sıralıyoruz eventlerin hepsini. Şimdi şu array'e bir isim verelim. Further max diyebiliriz. Yani ilerideki future max da diyebilirsiniz. Yani ileridekilerin maksimumunu burada bulmak istiyorum. Sıfırla initialize ettim. Şimdi ne initialize yapabilirim başka? Son indeksimi direkt yazıyorum. Further max'taki son indekse neyi yazıyorum? Eventlerdeki sonuncunun value'sunu yazıyorum. Şimdi bir for loop'la geri geri gideceğim. Sonuncuyu yazdım. Bir öncekindeyim. Bir bir geri gideceğim. Ve o indekse neyi yazıyorum arkadaşlar? Bakın, şu indekse neyi yazıyorum? Bu artık i'ninci indekse eventlerimin i'sini value'suyla further max array'imin i artı 1'inin maksimumunu alıyorum. Eventlerimin i'ninci eventimin value'suyla further max'ın i artı 1'ini alıyorum. Böylece bu array'imi de oluşturmuş oldum. Şimdi artık binary search ile katılabileceğimiz bir sonraki event'i arayabiliriz. Burada yine max sum kullanacağız. Buna return edeceğiz. Her bir event'e bakmamız lazım. Bunu ilk başta konuşmuştuk. İlk eventten başlıyorum. Şimdi binary search'te neleri oluşturmamız gerekiyor? Bir soldaki sınırımızı, bir de sağdaki sınırımızı oluşturmamız gerekiyor. Soldaki sınırımız ilk başlangıç yerimiz. Sağdaki sınırımız da array'imizin sonu.
Ve arkadaşlar, bulursak next non-overlapped event'in indeksini arıyorum, değil mi? Yine bunu da şey yapalım. Next non-overlapped event index diyelim. Buna -1 vereceğim. Bulursam çünkü ne olacak? İ'ye bulduğum yere eşit olacak. Bulduğum yerde i ve yani 0 ve n-1 arasında olduğu için eğer bu -1 değilse bulmuş olacağım. Öyle bir condition kullanacağım. Şimdi klasik binary search'ümü kullanıyorum. Eğer left point'im right point'imden küçük eşitse diyeceğim. Midpoint'imi bulacağım. Binary search'ün olayı her aramada ortaya doğru gelerek arama yaptığımız alanı yarıya indirmektir. Yarıya indire indire geldiğimiz için worst case complexity'miz O(n'den log n'e düşer. Belirleyelim. Right eksi left ikiye böldük. Şimdi condition'ımı yazacağım. Condition'ım ne arkadaşlar? Şimdi bakın, aradığım yer mid, şu index. Tamam mı? Yani next event'imin indeksi mid olacak. Eğer bulabilirsem. Bir sonraki eventimin başlangıç zamanı şu anki eventimin, şu anki indeksim i, şu anki eventimin bitiş zamanından büyük olmak zorunda ki bir sonraki katılabileceğim eventi bulmuş olayım. Şimdi bu condition eğer okey ise buldum demektir. Event indeksimi mid'e eşitliyorum. Artık buldum. Normalde binary search'te bir eleman arıyorsak o elemanı bulduğumuzda onu return edebiliriz, onun indeksini. Ama ben aramaya devam etmek istiyorum. Çünkü amacım ne? Şimdi bakın. Mesela şu an bu eventteyim. Ve işte mid'e geldim. Mesela bu eventim bir sonraki katılabileceğim event. Ama ben mesela şu eğer 15 olsaydı bunu bulmak zorundaydım. Ya da mesela şuna da 30 diyelim. Şu an arama yaptığım space'te yani bunu bulmak zorundaydım. Bunu bulduğumda da yine şu array'imi kullanarak, further max kullanarak 30 olacağını bilecektim.
Amacım, buradaki arama amacım bir sonraki, hemen bir sonra başlayan ve non-overlapped etmeyen, yani non-overlapped olan event'i aramak olduğu için return etmiyorum. Aramaya devam ediyorum. Else'imde left, yani böyle bir şey bulamazsam ne demek? Array'im sortlu olduğu için mid'in sağında kalan alana aramaya devam etmem gerekiyor. Bu sebeple de left'i mid artı 1'e getiriyorum. Şimdi ne yapacağım? Bu aramalarım sonucunda eğer next event index'im, yani non-overlap next event index'im -1 değilse buldum demektir. Burada neye bakacağım? Şu an attend ettiğim index, şu an attend ettiğim event'in value'su ve bir sonraki eventimin value'sunun toplamı bana katıldığım eventlerin value'sunu verecek ve max'la bunun maksimumunu bulabilirim. Diğer bir condition'ım ne? Şu anki eventimde bize bu max'ı verebilir. Hemen onun içinde yazıyorum. Şu an attend ettiğim eventin value'su. Bu kadar. Ve böylece istenilen sonucu bulmuş oluyorum. Burada aklınızı karıştırabilecek yer neden burada durmuyoruz olabilir. Burada dediğim gibi amacım bir sonraki attend edebileceğim eventi bulmak olduğu için aramayı bırakmıyorum. Yani sürekli daralta daralta kendi şu an attend ettiğim event'e en yakın olan yere kadar aramayı getiriyorum ki bir sonraki şeyi bulabileyim. Katılabileceğim eventi bulabileyim. Ve bunu bulduğumda da neyi biliyorum? Artık sonraki tüm eventlere katılabilirim. Ve bu katılabileceğim tüm eventlerdeki maksimum değeri further max'ta tuttuğum için direkt bununla toplamını biliyorum ki bana maksimumunu verecek. Gelin bir deneyelim. Event is not defined diyor. Şu events.
Evet, yine bir şeyi yanlış mı yaptım? Şurada şeyi unutmuşum. Buraya da fazla yazmışım. Evet, test case'lerimizi geçtik. Bakalım ötekileri geçecek mi? Evet. Gördüğünüz gibi n log n'lik sonuçta yani %19'lara gelebildik aslında. Kötü bir sonuç ama memorimiz iyi aslında. Memoride de çünkü sadece O n'lik bir ekstra array kullandık. Bunu şu an array araması yaptığımız için diğer yöntemleri, yani heap ya da başka data structure'ları kullanarak daha da hızlandırabilirsiniz. Ama nihayetinde n log n'lik bir arama bu soru için güzel bir çözüm. Umarım kafanızda soru işareti olmadan çözümü anlayabilmişsinizdir. Herhangi bir sorunuz olursa yorumlara yazabilirsiniz. Diğer sorumuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.